Aslı arkanda bir şey var.
Uy. Korkma korkma gel.
Korkma. Korkma.
Bebeklerim. Orada sigara...
Zeynep buraya gel. Zeynep. Zeynep video çek beni.
Ben çekiyorum, ben çekiyorum abla, sen kork.
Beni de çek.
Ketçap, mayonez. Çıkın bak.
Ketçapla mayonez mi?
Bu yerim ben çizeri. Küçük bu yan bu yanlar. Leş gibi köpek kokuyor çünkü.
Allah'ım.
Bak.
Bu yan bu yanda köpek kokuyor çünkü.
Gel buraya. Buraya gel.
Yerim seni ben.
Kafesten çıkarmana gerek bile yok canım. Ben buradan severim böyle.
Buraya gel.
Hı.
Buraya gel.
Şöyle bir dokunayım. Dur, kafesten çıkarmana gerek bile yok. Korkma aşkım. Korkma. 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 Seni o kadar seviyorum ki korkma.
Sağ ol. Ha, cennetliksiniz.
Seni o kadar... Oh anneciğim.
Parmağınıza dikkat edin.
Tamam.
Şey
Anne. Ay canım ben iyi.
Al bir kez de tüyüne ben de bir dokunayım. Bir kerecik ben de dokunayım.
Allah'ım. Ay. Öpebilir miyim?
Isırabilir yani.
Ha?
Al bir kerecik de ben dokunayım. Sen dokun.
Aslı dur. Aslı, Aslı. Ay, ağlayacağım şimdi. Aslı en sevdiğim şey, ağlayacağım şimdi. Seni çok seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum.
Çok seviyor.
Ay en sevdiğim şu an.
Bak şu.
Canım benim. Böyle o kadar güzelsin ki. Oh. Güzel oğlum, korkma. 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 Korkma benim yavru kuşum benim. Allah, tamam çocuklar ben.
Bir kerecik de ben eleyim. Bir kerecik de ben eleyim.
Elle çabuk elle. Çabuk elle.
Güzelliğine. Bu kadar bu güzel olmak zorunda mısın?
Çabuk elle çabuk.
Hayır bak. Dur. Dur dur.
O kadar büyük bir sevap işlediniz ki Allah sizin ne muradınız varsa var ya.
Şu içine bir... Ay.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abla.
Tamam tamam tamam.
Ne demek?
Allah sizin ne muradınız varsa yani ben o kadar size dua edeceğim ki.
Tamam tamam.
Size canım benim, siz çok
Bizim görevimiz müşterilere hizmet etmek.
Ben sizin gibi...
ötesi bir şey yaptınız. Tamam canım, çık.
Heh.